Arkadaşlar, yapay zekaya göre dünyanın en iyi ülkeleri belirlenmiş. Yani mucizevi bir şekilde ilk üçü tutturmuşuz. Benim videolarımı izleyen herkes bilir. İlk ikiden sürekli bahsediyorum. Zaten ikinci sıradaki ülkenin bayrağı var üzerinde şu an. Birinci sırayı da söylemiştim. Hatta bundan bir iki gün önce mi, dün mü, yani Almanya'yı da bayağı övmüştüm. Üçüncü sırada Almanya var arkadaşlar. Dördüncü sırada İsveç var. Bana göre hala İsveç Almanya'dan daha iyi bir ülke de neyse. Yapay zekanın bu kadar hata yapma ihtimali de var. Evet. Bunu tersten söylemem gerekiyordu ama biraz heyecanlandım ya, pardon. Öyle olunca sonunu dinlemiyor kimse. Aslında arkadaşlar, biraz da itiraf edeyim. Benim geleneksel olarak çok sevdiğim ülkeler. Yani tahmin etmek derken milletin fikrini yansıtan şeyler bunlar yani. Ya genelde dünyanın en iyi ülkesi neresi diye sorduğunuzda o ilk iki sıradaki ülkeleri veriyorlar. Liste burada görünüyor da neyse. Aslında benim en sevdiğim ülkeler 9 ve 10. sırada. 10. sırada İspanya var. Zar zor girmiş listeye. Portekiz listede bile yok. İtalya 9. sırada. Avusturya Almanca konuşan ülkelerin en kötüsü seçilmiş. Burada Liechtenstein yok listede, 8. sırada. 7 Danimarka, 6 Hollanda, 5 Fransa, 4 İsveç, 3 Almanya, 2 Norveç, 1 İsviçre arkadaşlar. Yani bu daha önce çok konuşulmuştu, o yüzden ben garip yani, hani Vox Populi Vox Dei diyorlar ya, gerçekten de halkın yani milletin söylediğiyle yapay zeka sonuçta birileri programlamış da yani onlar genel olarak halkın söylediği istatistiksel verileri içeriyor. Evet, Avrupa'nın en iyi 10 ülkesi diye bu videoyu yayınlıyoruz arkadaşlar. Bir de Avrupa'nın en kötü ülkesi listesi var. O listede sadece Türkiye'nin de olduğunu söyleyeyim. Kaçıncı sırada olduğunu söylemeyeceğim. O yüzden o videoyu izlemeniz için bunu da söylüyorum. İyi günler. Have a nice day. Bye. Yani o da yapay zeka listesi arkadaşlar. Onu da muhtemelen bundan sonra yayınlayacağım. İyi günler. Have a nice day. Bye. Çok soğuk harbiden. Bye.